Ege ile Gaga. Balıkçıla ne olmuş? Ha? Ne güzel bir kuş. Ne kadar da uzun bacakları var. Yanıma geliyor. Ha? Durdu. Benden korktu mu yoksa? Gel kuş, gel yanıma. Korkma sakın. Bir parça ekmek ister misin? Tam buraya bırakıyorum ekmeği. Al hadi. Hı? Hı? Ekmeği sevmedi mi yoksa? Hmm, sepette elma ve armut vardı. Onlardan mı verseydim acaba? Kuş, bak elma. Ha? Peki ya armut? Neden kıpırdamıyorsun? Ne oldu sana? Gaga'ya haber vereyim. Kuşun yanına kadar uçar, neler olduğunu hemen anlar.
Ha, ha. Burası olmaz. Eve çok uzak. Burası olmaz. Diğer ağaçlara çok yakın.
Gaga, Gaga! Denizde çok garip bir şey oluyor. Görmelisin.
Ege deniz kaçmaz, merak etme. Sen git istersen. Şu cevizi gömeyim, hemen gelirim.
Cevizi neden gömüyorsun Gaga?
Ha, ceviz ağacı çıksın diye Ege. Bahçemizde bir ceviz ağacı olsa güzel olmaz mı? Hmm, çok güzelmiş. Ha? Ama başka cevizimiz yoktu ki.
Üzülme Gaga, evde ceviz var. Cevizini gömmeden önce sahile gidelim mi? Kuşa ne olduğunu çok merak ettim.
Ha? Ha? Kuş mu? Hangi kuş? Ona ne olmuş? Ha, ha. Hadi Ege, hadi hemen gidelim. Gak, gak, gak.
Hı? Hiç kıpırdamamış Gaga.
Emin misin? Ha, kıpırdamıştır belki de.
Eminim Gaga. Kıpırdamamış. Öylece duruyor. Yanına uçup iyi olup olmadığına bakar mısın?
Uçarım, uçarım ama ya uyuyorsa, kanat sesimden korkup birden uyanırsa?
Dürbünle bakalım. Uyuyor mu, uyumuyor mu öğrenelim.
Ha, işte, ha, aldım, baktım. Ha, ne çabuk uzaklaştı böyle. Gözlerini göremiyorum Ege.
<laughs> Bir de böyle bak istersen Gaga.
Ha, uyumuyormuş Ege.
Öyleyse neden hiç kıpırdamıyor? Kötü bir şey mi oldu yoksa? Ona yardım etmeliyiz Gaga. Ama denize tek başıma giremem. Ya ona yardım etmek için geç kaldıysak? Uf!
Ege, telaşlanma hemen. Gözleri kıpırdıyor. Üstelik iyi de görünüyor.
Haklısın, sağlıklı görünüyor. Ama ya değilse?
Ah, ah. Merak etme Ege. Uyumadığına göre yanına gidebilirim. Gidiyorum. Gittim. Ege.
Evet Gaga.
Kuş bana bakıyor.
Yaralanmış mı?
Hayır Ege, yaralanmamış.
Çok ama çok sevindim. Ne olmuş öyleyse? Defteri alabilir miyim Gaga? Çizerek düşünelim.
Bu değil. Hmm. Tam bana göre.
Hı?
İşte defter.
Kuşun uçtuğunu görmedim. Belki de kanatlarıyla ilgili bir sorunu vardı.
Kanatlarında hiçbir sorun yoktu Ege. İyice baktım ikisine de, kuyruğu da yerinde duruyordu. Gözleri de gagası da daha iyi görünüyordu. Ha! Bacakları donmuştur suyun içinde, olamaz mı? O yüzden kıpırdayamıyordur Ege.
Hava soğuk değil ki Gaga. Hem su donmadan bacakları da donmaz.
Gagası suyun dışında ama o da kıpırdamıyor, baksana.
Belki de bizden korkmuştur Ege.
Ama bana yaklaştı Gaga. Ekmek bıraktım şuraya, hemen aldı.
Ha, ekmek boğazında takılmış olmasın sakın. Çıkarmak için boynunu eğmiş bekliyordur belki de.
Ekmeği yemedi Gaga, suya bıraktı. Ya ayağı bir taşa sıkıştıysa, canı acıdığı için kıpırdayamıyorsa?
Ha, hemen bakarım Ege.
Kıpırdadı, suya daldırdı gagasını.
Ha, balık tutmak için kıpırdamıyormuş. Ha, nasıl da uçup gitti Ege, bak.
Daha önce pek çok kuş gördüm ama bu kadar uzun süre kıpırdamadan duran bir kuş görmemiştim. Bu kuşun adı balıkçılmış. Balıkçıl kuşları turna kuşlarına ve leyleklere çok benzer. Ama uçarken boyunlarını onlar gibi ileri uzatmak yerine geri çekerler. Balıkçıl kuşları yüzmeyi bilmez. Yüzemiyorsa niye mi suya girdi? Balık tutmak için. Ona verdiğim ekmek parçasını avlanmak için kullanmış. Ekmeği ayaklarının dibine bırakmış. Balıkları ürkütmemek için hiç kıpırdamadan durmuş. Balıklar ekmeği yemek için gelince de... Siz de gördünüz işte. Balığı yakalayıp nasıl da hızlı uzaklaştı yanımızdan. Gaga hala çok şaşkın. Bahçeye ceviz dikmeyi unutur muydu yoksa?
Unutmadım Ege, unutmadım. Hadi size gidelim. Çimlendirdiğin cevizleri hemen gömelim.
<laughs>